Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte nasıl kursorunuzu, bilgisayardaki imlecinizi nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Ee, bu imlecimizi nasıl değiştiririz? Öncelikle herhangi bir tarayıcı açıp örneğin hangi renk istiyorsak yazalım. Red e, cursor yazıyoruz. En iyisi DeviantArt'tır arkadaşlar bu siteler arasında bana göre. O kişiden kişiye değişir. Örneğin ben bunu sevmedim. Aşağıya iniyorum. Buralarda da çıkabilir. Ben şu ana temayı seçmiştim. Zaten burada daha çıktı bir daha aramayayım diye. Orada çıktı, seçtim. Burada indirme yeri olacak. Eğer bu sizde olmazsa bir daha F beşe tıklayın klavyenizden. Eğer F beşe tıklamak istemiyorsanız şurada yeniden yükle var. Buna tıklayın. Bu geliyor. Eğer bunun yanında para işareti varsa bilin ki arkadaşlar pahalıdır. Belki Opera kullanmayanlar vardır diye ben bunun cidden nasıl yapıldığını, yani cidden değil de Opera kullanmayanlar vardır diye diğer yerin nasıl açıldığını göstereyim. Dosya yazıyoruz buraya. Dosya gezginimizi açıyoruz. Buradan aşağı indiğimizde indirilenler de gözüküyor. Evet. Ana tema gözüktü. Bunu buraya attık arkadaşlar. Burayla daha işimiz yok. Buna sağ klik tıkladık. Dosyaları ayıkla dedik. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi ana temayı buraya attı. Siz de buralara da atabilir. Bilgisayardan bilgisayara değişir. Tıklıyoruz. Ee, bazı kursörlerde, imleçlerde olmuyor şu inserter kısmı. Ee, olmazsa eğer başka yüklemeniz lazım. Ya da direkt başka bir tanesinin dosyasını atarak şuradaki içindekileri. Öyle olur mu bilmiyorum ama yani emin değilim. Büyük ihtimal olmaz. Siz sağlam olması için inserter dosyası olan bir taneyi seçip indirin. Onu da indirip görebilirsiniz. Zaten megabaytlık bir şey. yüz megabayt falan. Hiç yer kaplamaz. Sağ klik tıklıyoruz. Burada yükle çıkıyor. Bazen tıklayınca çıkmıyor ama böyle en uca tıklayınca genellikle çıkıyor. Burada yükle çıkıyor. Evet diyoruz. Evet, hızlıca yüklendi. Buraya denetim masası yazıyoruz. Eğer sizde fare varsa fareye tıklayın buradan. Eğer yoksa diye gösteriyorum. Denetim masasına tıklayın. Donanım ve ses. Fareden işaretçilere geliyoruz. Oradan fareye tıklasanız direkt buraya geleceksiniz zaten. Buradan buraya tıkladık. Türler gözüküyor. Gördüğünüz gibi sistem düzeni normal falan. Bu normal direkt. Ve burada bakalım. Ana tema ait yüklemiştim ben eskiden. Şimdi de ana temayı yükledim. Buradan evet diyoruz. Ve gördüğünüz gibi oldu. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını videonun dahasını izlemenize gerek yok. Ben anlamayanlar için hemencecik bir tane daha yükleyeceğim.
Sadece garanti olsun diye. Bunu da seçmiştim çoktan. Gene indirmeye tıklıyorum. Hemencecik indi. Buradan dosya gezginimi açıyorum. Buradan indirilenlere tıklayıp bunu atıyorum. Ee, ama nedense gözükmedi sanırım burada. Bazen cidden çok yükleyince gözükmeyebiliyor ya da peş peşe yükleyince. Ee, o yüzden arkadaşlar ben şunu bir daha bir yükleyeyim. Ha. Bakayım. Ha tamam, yüklenmiş. Ben fark etmemişim. Hatta atmışım bile. Buna gene sağ klik. Dosyaları ayıkla. Tamam. Belki bunda yoktur aynı şey. Şu indirme şeyi. Evet geldi. Bu sefer oranın bir altına geldi. Evet, burada göremedim. Burada bir tane ama buldum. Buraya tıkladım. Demek ki burada bir sürü var. Sans Bold diye bir şey var. Sans Light diye, diye var. Sans Ultra var. Herhalde bu boyutu olmalı. Ben normalini indireyim hızlı hızlı. Burada Insult var. Insult Purple, Insult Orange, Insult Red. Burada renklerini de vermiş. Yani şurada renkleri görebiliyorsunuz. Ee, kırmızısı bayağı hoşuma gitti. Ama ben sade olsun diye direkt beyazını indireyim. Şöyle install dedim. Yükle dedim. Hatta örnek olsun diye hepsini indireyim. Yükle. Purple. Tıkladım. Yükle dedim. Tıkladım. Yükle dedim. Yükledim. Tamamdır. Şimdi ne yapıyorduk? Denetim masası. Fare varsa fareye tıklıyoruz. Yoksa denetim masasına girip donanım sesten fareye tıklayarak işaretçilere geliyoruz. Ve burada oldu. Gördüğünüz gibi Sans Red, Sans Purple hepsi çıkmış. Cursor Sans gördüğünüz gibi normal olan. Evet diyoruz. Bakın oldu gördüğünüz gibi. Ben de fazla büyük gözüküyor çünkü ben bilgisayarımın çözünürlüğünü dörde üç yaptım arkadaşlar. O yüzden bende büyük gözüküyor. Ee, sizde küçük gözükür. Ee, şöyle var. Purple yazıyor bunda. Ee, purple da ha arkadaşlar bu şöyleymiş. Bir şeyin üzerine gelince rengi değişiyor. Ee, Orange'i seçelim. Gene bir şeyin üzerine gelelim, örneğin tıklanılması gereken bir şey. Güç planını düzenleye gelince turuncu oluyor. Cursor Sans Red'e geldik. Ha tabii bu sadece bunun için geçerli arkadaşlar. Diğer e, işaretçileri bilmem. Ama bunu da böyle yapmışlar ve cidden benim hoşuma gitti. Ondan sonra bunu kullanacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Bir beğeni çok görmeyin. Lütfen abone olup like atmayı da esirgemeyin. İyi günler dilerim, iyi akşamlar dilerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.